Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dersimizdeyiz. İkinci dersimizde kayış kasnak bölümünde kalmıştık. Birinci dersimizin sonunda. Şimdi kayış kasnağı işleyeceğiz. Kayış kasnakla ilgili başlamadan önce 2-3 tane önemli bilgi vereyim. Kayış kasnak endüstride en yaygın kullanılan aktarma elemanıdır. Kayış kasnak hareketimizi ucuz bir şekilde aktarma alanı sağlar. Yani kayış kasnak sistemi hareketimizi ucuz bir şekilde iletmemizi sağlar. Kayış kasnak genellikle hızı düşürüp momenti arttırmak için kullanılır. Genel olarak zaten biz hareket kontrol sistemlerini momenti veya devir sayısını arttırıp veya azaltmak için ters orantı anlamında kullanırız. Bu sistemin dezavantajı kaçırma olayıdır. Kaçırma olayını birazdan göreceğiz. Kayış kasnak mekanizmaları güç ve enerji iletim mekanizmalarından biridir. Kayış kasnak mekanizmasında hareket döndüren ve döndürülen kasnaklara sarılan ve oldukça esnek olan kayışın yardımıyla sağlanır. Burada gördüğümüz gibi kayış kasnak fotoğrafında iki tane kasnağımız var. Bunları birbirine bağlayan bir kayışımız var. Kayışımız burada V şeklinde. Hareketin iletilmesinde kayış ile kasnak arasındaki sürtünme önemli rol oynar. Bu mekanizmalar kolayca moment dönüşümü sağlayabildikleri gibi aralarındaki açıklığı büyük olan veya aynı ortamda olmayan kuvvet ve iş makineleri arasında irtibat sağlamak için de kullanılırlar. Şimdi burada biz bu kayış kasnak sisteminde 1/5 oranının olduğunu düşünürsek biz bu varsayım yapalım. Bu küçük kasnağımız 500 devir, 500 tur attığında büyük kasnağımız 100 tur attığını varsayarız. Bu ideal durumda. Ama bu genel olarak gerçekleşmez. Ya 99 ya 98 tur atar büyük kasnağımız. Bunun nedeni ise en büyük nedeni ise kaçırma durumudur. Kaçırma durumunun nedeni kasnağımızın ısısının artması, yani kayışımızın ısısının artması. Bunu önlemek için kalite ve esneklik, kayışımızın esnekliğini arttırmamız lazım. Şimdi mekanizmanın başlıca üstünlükleri şu şekilde sıralanabilir. Basit olmaları nedeniyle diğer mekanizmalara göre oldukça ucuz ve konstrüksiyon oluşturur. Birbirinden uzakta bulunan iki mil arasında güç ve hareket iletebilir. Birbirinden uzak iki mil arasında güç ve hareket iletebiliyor kayış kasnak sistemi. Kayış elastik bir malzemeden yapılmış olduğundan darbeleri karşılama ve sönümleme kabiliyeti büyüktür. Ani yük büyümelerini iletemez. Bu nedenle bir emniyet elemanı olarak çalışır.
Buna karşılık başlıca sakıncalar ise şu şekilde sıralanabilir. Kayış ile kasnak arasındaki kısmi kaymalardan dolayı tam ve sabit bir çevrim oranı sağlanamaz. Hareket iletimi için kayışın kasnak üzerine bastırılması gerekir. Yani bir basma kuvvetine ihtiyaç gösterir. Bu basma kuvvetinin etkisi altında miller ve yataklar dişli çark ve zincir mekanizmadakilerine göre daha büyük zorlanmalara maruz kalırlar. Kayışta zamanla bir gevşeme meydana geldiğinden mekanizmanın bir gerdirme tahribatı ile donatılması gerekir. Kayış kasnak mekanizmaları kayışın kesitine göre düz ve V kayış. Yukarıda gördüğümüz V kayış tipiydi. Mekanizmaları olmak üzere iki ana gruba ayrılabilir. Bunların yanı sıra dişli ve mafsallı kayış tipleri de mevcuttur. Dişli kayışın hareket etme tarzı şekle bağlı olduğundan böyle bir mekanizma çalışma bakımından zincir mekanizmasına benzer. Birazdan zincir mekanizmasını da göreceğiz. Buna benziyor çalışma şekli. Kayış mekanizması ile benzerliği sadece malzeme yönündendir. Ayrıca hassas cihaz tekniğinde yuvarlak kesitli kayışlar da kullanılmaktadır. Bu dişli bir kayış fotoğrafı. Gördüğünüz gibi kayış dişi, kasnak dişi boşluğu burada gördüğümüz ve şimdi hat ve kayış hat çizgisi böyle bunu inceledik. Zincir mekanizmaları. Şimdi zincir mekanizmalarına geç. Zincir mekanizmaları dişi çark ile kayış kasnak mekanizmaların arasında ara bir mekanizma olarak kabul edilebilir. Dişli çarklarda olduğu gibi burada da hareket şekil bağı ile doğrudan doğruya temas yoluyla iletilir. Zincir mekanizmasının kayış kasnak mekanizmalarıyla benzerliği ise döndüren ve döndürülen çarkların arasında zincir denilen üçüncü bir elemanın bulunmasıdır. Bu gördüğünüz gibi birinci eleman birinci dişli, bu ikinci eleman ikinci dişli, ikinci çark pardon. Bu da üçüncü. Bu zincir. Bu genel olarak bisiklet kullananlar bu zaten bu sisteme hakimdir. Çoğu kişi zaten bisiklet kullanmıştır. Üçüncü zaten zincir. Bu hız moment dönüşümü yapar. Zincir mekanizmasında kayma olmaz. Birinci işlediğimiz kayış kasnakta kayma oluyordu. Bunda kayma olmaz. Yani zincir mekanizmasında kayma olmaz. Boşluk adımı vardır. Gördüğünüz gibi boşluk adımları vardır. Konum kontrolü yapılamaz. Zincir mekanizmalarının üstünlükleri şu şekilde özetlenebilir. Oldukça uzak mesafelere 8 metreye kadar güç ve hareket iletebilmektedir. Hareket şekil bağı ile aktarıldığında istenilen çevrim oranı tam olarak sağlanır. Bir milden aynı anda birkaç mile hareket iletilebilir. Çeşitli ortamlarda sıcaklık, pislik, toz, rutubet iyi bir çalışma kabiliyeti gösterirler.
Oldukça iyi bir verime, %96'ya %98'e kadar çıkabilen bir verime sahiptirler. Sakıncalar ise şu şekilde sıralanabilir. Oldukça ağır ve pahalı bir kontrkülasyon oluşturmaktadırlar. İletilen hızın sabit olmaması, kütlesel kuvvet, darbe ve titreşimlerini oluşturarak sistemin gürültülü çalışmasına neden olurlar. Dikkatli bir montaj ve bakım, iyi bir yağlama gerektirirler. İyi bir bakıma ihtiyaçları vardır. Genel olarak biz zaten bisikletimiz bozulduğunda hep yağlarız kayışları. Hep ondan dolayı bir problem oluşurdu. Bunu çoğumuz iyi biliriz. Zincir mekanizmalarının sınıflandırması esasen zincirlerin şekillerine bağlıdır. Şekil bakımından rolu, manşonlu, burçlu, dişli, kademeli rulolu, özel kademeli rulolu, menteşeli, baklalı zincirler bulunmaktadır. Hareket iletiminde en çok rulolu, manşonlu ve dişli zincirler kullanılmaktadır. Zincirlerin yapı şekilleri birbirine mafsallı olarak bağlanan birçok rigid elemandan oluşan bir sistemdir. Zincirin çarkın üstüne sarılması için gereken esneklik mafsallar tarafından sağlanmaktadır. Hareket etmek için genellikle rolo manşonlu, burçlu, dişli ve menteşe denen 4 tip zincir kullanılmaktadır. Rolo manşonlu, burçlu, dişli ve menteşe denen 4 tip zincir kullanılmaktadır. Evet, bu 4 tipe dikkat edelim. Dişli mekanizmaları. Bunun diğer bir adı redüktör. Hareket iletim elemanlarından olan dişler bir milden diğer mile hareket ve güç iletirken devir sayısı ve moment değiştirmede kullanılırlar. Yine devir sayısı ve moment değiştirmede kullanılırlar. Üzerlerinde kendilerine özel girinti ve çıkıntılar olan çark biçimde makine elemanlardır. Şimdi dişliler tiplerini göreceğiz. İlk göreceğimiz tip düz dişliler. Silindir şeklinde ve dişleri eksene paralel olan dişli çarklardır. Dişleri eksene paralel. Gördüğümüz gibi. Dıştan birbirini çeviren düz dişliler için dönme yönleri birbirine terstir. Ve içten çarklı çark için ise dönme yönleri aynıdır. Gördüğümüz gibi bu düz bir dişli fotoğrafı, düz bir dişli fotoğrafında bu dişlimiz sola dönerken diğer dişlimiz sağa döner. Büyük dişliye çark ismini veririz endüstride. Küçük dişliye pinyon ismini veririz. Şimdi birbirini çeviren düz dişlilerin milleri birbirine paraleldir. Bunu zaten görmüştük. Bu tip dişliler orta derecede hız ve kuvvet ileten yerlerde kullanılır. Küçük dişli pinyon, büyük dişliye çark denir. Helis dişliler şekil olarak silindirik ve dişleri ise eksene göre dönük olan dişlilerdir.
Düz dişlilere göre dişlerin birbirini kavraması daha fazladır. Helis dişli çarklar millerin 3 konumda da kullanılabilirler. Millerin 3 konumunda da kullanılabiliyorlarmış. Bunlar birbirine paralel, birbirine dik ancak uzantıları kesişmeyen ve aralarında gelişigüzel bir açı olan miller olarak sınıflandırılabilirler. Şimdi helis dişli fotoğraflarını görüyoruz. Helis dişlinin küçük olanına mahruti, büyük olanına ayna ismini veriyoruz endüstride. Burada şimdi konik dişlere geçtik. Uzantıları birbirini kesen miller için kullanılır. Dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklindedir. Evet, dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklinde görüyoruz. Diş doğrultusu düz veya eğik olabilir. Dişlerin doğrultusu eğik olan konik dişlere helis konik dişi denir. Bu gördüğünüz gibi konik dişli, doğrultuları eğik. Burada görüyoruz. Helis konik dişlerin büyüklerine ayna, küçüklerine ise mahruti adı verilir. Sonsuz vida ve dişli çarklar. Sonsuz bir dakika. Sonsuz vida ve dişli çarklar bölümüne geçtik. Sonsuz vida. İşte burada gördüğümüz sonsuz vida. Burada gördüğümüz ise dişli çark zaten. Sonsuz vida ve dişli çark eksenleri birbirine dik olan millerde kullanılır. Gördüğünüz gibi eksenleri birbirine dik. Burada da vermişiz. İletim oranı 1/40, 1/60 gibi çok düşük değerlerde olabilir. Motor mili dişli çarka bağlanırsa, motor mili dişli çarka bağlanırsa sonsuz vida dönmez. Motor milini buraya bağlarsak dişli sonsuz vida dönmez. Hareket sonsuz vidaya verilir. Dişli çark döner. Sonsuz vidaya hareket verdiğimiz zaman dişli çark döner. Sonsuz vida ve karşılık dişli genellikle vinç, asansör, çerezkal ve bunun gibi işlerde kullanılır. Kramayer dişlilere geçiyoruz. Bu bir diğer dişli tipi. Dişli çark sistemiyle doğrusu hareket üretmek için kramayer ve dişli çark kullanılır. Kramayer dişli daire çapı sonsuz olan bir dişlidir. Bu sebeple düz lama üzerine açılır. Karşılık dişli ise kramayer ile aynı adıma sahip dişli çarktır. Kramayer döndürülerek dişli çark döndürülür. Kramayer döndürülerek dişli çarkımız döndürülür. Bu sistem pahalı bir sistem, fazla diş oyuğu olduğu için. Diş oyuğunu da görüyoruz. Kramayer dişliler endüstride pahalı olarak nitelendirilir.
Kaplinlere geçiyoruz. Kaynak ile yükü birbirine bağlarlar kaplinler. Kaplin bir güç kaynağında üretilen dönme hareketini ve dolayısıyla momenti bir başka sisteme, makine, pompa, redüktör, konveyör, aktarma elemanıdır. Bu görevi yapan bir kaplin aynı zamanda güç kaybına veya balanssızlık sebebiyle arızaya sebep olmamalı. Sistemde oluşabilecek titreşim ve vuruntuları mümkün olabildiğince motor miline iletmemeli. Sistem sıkışma veya kırılma sebebiyle arızalandığında motoru korumak veya kırılarak mekanik sigorta görevi yapmalı. Sistem normal çalıştığı sürece uzun yıllar bozulmadan, kırılmadan ve minimum bakım gerektirecek şekilde ölçülendirilmiş, tasarlanmış ve uygun malzemelerden imal edilmiş olmalıdır. Burada bir kaplin görüyoruz. Kaplin şekli. Biz buna motor bağladık. Çıkışına da yük bağladık. Yük bağladık ve bu dişiler birbiriyle temas ettiği zaman sürtünme kayıp oluyor. Aşınma oluyor. Aşınmayı engellemek için biz bunların arasına plastik malzeme koyuyoruz. Yani aşınma olmaması için bu dediğimiz boşta plastik malzeme koyulur. Bunlar plastik malzeme fotoğrafları, çeşitli kaplinler plastikle kaplanmış şekilde. Evet arkadaşlar, bugün ikinci dersimizi bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.